Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3. ünitemiz olan Games and Hobbies'in kelimeleriyle başlayacağız. Games and Hobbies, oyunlar ve hobilerimiz demek. Burada hoşlandığımız ya da boş zamanlarımızda yaptığımız şeylerle ilgili konuşmalar ve örnek diyaloglar göreceğiz. Öncelikle kelimelerimize bakalım. Always, her zaman. Backgammon, tavla. Blind man's buff, körebe. Board games, masa başı ya da tahta oyunları. Boring, sıkıcı. Can, ebilmek ya da bir şeyi yapabilmek. Cartoon, çizgi film. Checkers, dama. Chess, satranç. Difficult, zor. Do puzzle, yapboz yapmak. Dodgeball, yakan top. Draw a picture, resim çizmek. Draw, çizmek. Easily, kolayca. Eat, yemek. Enjoyable, eğlenceli. Find, bulmak. Free time, boş zaman. Fun, eğlence. Game, oyun. Great idea, harika fikir. Great, harika. Hangman, adam asmaca. Help me, bana yardım et demek. Help, yardım etmek fiiliyle kurduğumuz bir kalıp. Hide and seek, saklambaç. Hopscotch, seksek. How about you? Peki ya sen? Herhangi bir diyalog içerisinde kullandığımızda kendimizden bahsettik ya da kendimizle ilgili bir şey söyledik. How about you? Hani acaba sen nasılsın bu konuda gibi kullandığımız bir soru kalıbı. Hula hoop, Türkçe'de de hula hoop şeklinde kullandığımız bele takıp çevirdiğimiz çember. In my leisure time, in my spare time, in my free time. Bunların üçü aynı anlamda boş zamanlar ya da boş zamanlarımda şeklinde kullandığımız bir kalıp. Interesting, ilginç. Jigsaw puzzle, bulmaca. Learn, öğrenmek. Leisure time, az önce bahsettiğim gibi boş zaman demek. Like, sevmek. Bununla ilgili de daha önceki derslerimizde kullandığımız kalıplar vardı. Like, dislike, love, hate, enjoy gibi. Listen to music, müzik dinlemek. Live, yaşamak. Love, sevmek. Never, hiçbir zaman. Origami, Türkçe'de de yine bu şekilde kullanıyoruz. Kağıt katlama sanatı. Outdoor games ise dışarı oyunları demek arkadaşlar. Paint, boyamak. Play football, futbol oynamak. Play marbles, misket oynamak. Play tag, ebelemece oynamak. Play zaten oynamak ya da bir önceki ünitemizde gördüğümüz play instrument'la kullandığımızda enstrüman çalmak anlamına da geliyor. Puzzle, puzzle olarak da kullanabiliyoruz biz Türkçe'de ama yapboz şeklinde de kullanabiliyoruz. Read book, kitap okumak. Run fast, hızlı koşmak. Run, koşmak. Scrabble, kelime oyunu. Seesaw, tahterevalli. Skipping rope, ip atlamak. Sometimes, bazen.
Spare time yine boş zaman. Swing sallanmak. Tabu bu da yine bir Türkçe'de aynı şekilde geçen kelime oyunu. Take photos fotoğraf çekmek. That's ya da this is kalıbı bu anlamında işaret sıfatı olarak kullanıyoruz. Usually genellikle, walk yürümek, want istemek, watch izlemek, what about you peki ya sen, how about you ile aynı anlamda, with ile birlikte anlamında ve wonderful harika anlamına geliyor. Şimdi bu kelimelerimizi ezberlemeden yine ünite ile alakalı testlerimizi çözemiyoruz. Hemen bakalım, burada ünitemizle ilgili bir bölümümüz var. Kelimelerin nasıl kullanıldığına dair.
Unit 3. Listening number 12. Games and Hobbies. Read and listen.
Mert and Melis like playing chess. John and Tim can play checkers. Doing puzzles is relaxing. I like playing marbles on the beach. Chinese Whispers is a party game. A group of people can play the game. Origami is the art of paper folding. I like playing hangman in English lessons. Sculpting is giving shape to clay, wood, metal or stone.
Evet arkadaşlar, burada da gördüğümüz gibi playing chess'i Mert and Melis like playing chess şeklinde kullandık cümle içerisinde. Like ve dislike daha önce gördüğümüz kavramlardı. Mert ve Melis satranç oynamayı severler. John and Tim dama oynayabilirler. Burada can farklı bir yapı, onu da göreceğiz. Doing puzzles is relaxing. Puzzle yapmak rahatlatıcıdır. I like playing marbles on the beach. Sahilde misket oynamayı severim. Chinese Whispers is a party game. A group of people can play the game. Kulaktan kulağa, bu arada Chinese Whispers olarak geçiyor, kulaktan kulağa demek. Kulaktan kulağa bir grup oyunudur. Bir grup insan bu oyunu oynayabilir. I like playing hangman in English lessons. İngilizce derslerinde adam asmaca oynamayı seviyorum. I like playing marbles on the beach. Bunu söylemiştik. Origami is the art of paper folding. Origami bir kağıt katlama sanatıdır. Sculpting de heykel demektir arkadaşlar. Heykeltıraş, heykelcilik anlamında kullanılır. Hemen burada bir eşleştirmemiz var. Bakalım. Playing Chinese Whisper. Chinese Whispers ne demiştik? Kulaktan kulağa oynamak. Playing Hangman. Hangman hangisiydi?
Adam asmaca, playing marbles, misket oynamak, playing checkers, dama oynamak, playing chess, satranç oynamak, doing a puzzle, puzzle yapmak, doing origami, kağıt katlama ve sculpting ne anlama geliyordu? Heykeltıraş anlamına geliyordu arkadaşlar. Evet, burada da resimlere göre bunları eşleştiriyoruz ve eşleştirdiğimiz zaman karşımıza cümle içerisinde kullanımlarını görebiliyoruz. Bunlar çıkıyor karşımıza. I am in the chess club. Playing chess is my hobby. Şimdi farklı yapılarla kullanabiliriz. Yani illa like, dislike'la kullanacağız, can'le kullanacağız şeklinde olmak zorunda değil. Sadece burada özellikle dikkat etmemiz gereken şey, eğer like, dislike, enjoy, love yapılarını kullanıyorsak mutlaka fiillerde ing'yi kullanmalıyız. Çünkü like'da, dislike'da, enjoy'da, love'da hepsinde eğer isim kullanacaksam bunu herhangi bir ekle kullanmak zorunda değilim. Ama isim değil de fiil kullanacaksam o zaman fiile ing getirmek zorundayım. Yani I like origami şeklinde kullanırsam isimle kullanmış oldum. I like doing origami dersem fiille kullandım ve fiille kullandığım için de fiilime ing takısını getirmek zorundayım. Hemen hatırlayalım neydi? Playing chess, satranç oynamak. Doing origami, kağıt katlama sanatı. Sculpting, heykeltıraş. We love doing puzzles, yapboz yapmak. Play checkers, dama oynamak. Play marbles, misket oynamak. Playing hangman, adam asmaca oynamak. Ve play Chinese whispers, kulaktan kulağa oynamak demiştik. Burada arkadaşlar yine en önemli şey, mutlaka biz bunları kelime ezberleyerek yapmalıyız. Kelime ezberlemeden, kelime ağırlıklı bir ünitemiz. Kelime ezberlemeden testlerini çözmeye ya da alıştırmalarını yapmaya çalışmayın. Çünkü kelimeleri bilmiyorsak bizim için ünite zorlaşıyor. O yüzden lütfen önce kelime, daha sonra testlerimiz. Hemen dinleyelim bunu da. Burada da yine örnek cümlelerimiz var.
Unit 3. Listening number 13. Outdoor Games. Read and listen.
Playing hopscotch is our favorite game. Families can play blind man's buff in the park. Skipping rope is a very good exercise. It is fun to play hide and seek. I like playing dodgeball. We can fly kites with our friends. I like playing tag with my friends. They can't catch me. Roller skating is my sister's favorite activity.
Evet, yine cümle içerisinde can'le ve like yapılarında kullanımını gördük. Playing hopscotch is our favorite game. Seksek oynamak, hopscotch seksekti. Seksek oynamak benim en sevdiğim oyun. Families can play blind man's buff in the park. Aileler ne yapabilir? Can'in burada verdiği anlam ebilmekti. Aileler körebe oynayabilirler parkta. Skipping rope is a very good exercise. İp atlamak iyi bir antrenmandır. It's fun to play hide and seek. Hide and seek saklambaç demekti. Dolayısıyla saklambaç oynamak eğlencelidir. I like playing dodgeball. Yakan top oynamayı severim. We can fly kites with our friends. Arkadaşlarımızla uçurtma uçurabiliriz. I like playing tag with my friends. They can't catch me. Ebelemece oynamayı seviyorum arkadaşlarımla. Onlar beni yakalayamaz. Roller skating is my sister's favorite activity dediğim zaman da paten kaymak kız kardeşimin en sevdiği aktivitedir diyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde yine 3. ünitemize ait olan can konusunu göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.